Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, e, videoda sizlere önemli bir bilgi vereceğim. Şimdi o önemli bilgiye geçmeden önce e, LUNC'ta bu seviyeler hala korunuyor. Size dün söylemiştim, hafta sonu sakinliği bizi e, hafta içine taşıyacak ve ondan sonra Amerika'dan gelecek enflasyon verileri arkadaşlar e, önümüzdeki e, LUNC grafiğini bize gösterecek. Bakalım şimdi LUNC'ta hafta sonu e, sakinliğinde her şey olumlu gibi duruyor arkadaşlar. Ama hacimde bir düşüş var. Bunu dün e, sizlere söyledim. E, hacmin her zaman e, yüksek olması gerekiyor ki e, LUNC'ta ataklar gelebilsin. Şu anda hacim düşüklüğü eski seviyelere geldi. Böyle devam ederse, birkaç gün böyle devam ederse arkadaşlar yeniden trendlerden düşmüş olur. E, biz trendlerden düşmek istemiyoruz açıkçası. LUNC'un trendlerden, hatta şöyle bakayım, evet trendlerden düşmek üzere arkadaşlar. Son iki sırayı gerilemiş. E, burada e, trendlerden düştükten sonra biliyorsunuz ki yatırımcı ilk trendlere bakar arkadaşlar. En çok yükselen, en çok hacimli, en çok ilgi çeken coin'e genellikle e, ilk girecek kişiler, yatırım yapacak kişiler e, bu şekilde coinlerini seçiyor. Şimdi dostlar, kripto para piyasası hala bir trilyon doların üzerinde. bir nokta bir trilyon dolar, yani şurası e, yüz olursa e, güven gelmeye başlar ve boğa sezonunun ilk adımı atılmış olur. Çünkü dostlar biliyorsunuz ki kripto para piyasasına ne kadar çok para girerse havuzdan, pastadan o kadar payınızı alırsınız. LUNC da e, buradan e, payını alabilmesi için kripto para piyasasına para girmesi lazım. Evet, şu olayı da size e, anlatayım arkadaşlar. Çok kısa tutacağım, zamanınızı çalmayacağım. E, kampanya hala devam ediyor. Arkadaşlar referansımla Binance'e kaydınızı oluşturur. on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. iki bin liraya yakın. Çok güzel bir kampanya. Değerlendirmenizi e, ben öneririm. Ayrıca on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan kurtuluyorsunuz dostlarım. E, referans linkimdeki çok yüksek kom-, e, avantajlardan da faydalanmış oluyorsunuz. Dediğim gibi Binance'e referansımla kaydınızı oluşturdunuz. on dolarlık bir nakit ya da kripto yatırdıktan sonra bu on dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolarlık bir geri ödeme iki bin liraya yakın kupon hesabınıza tanımlanacak. İhtiyacı olan öğrenci kardeşlerim alabilir. Bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlar kısmında başa tutturacağım referans linkimi. Oradan arkadaşlar dileyen yüz dolarını alabilir. Dün doksan kişi, toplamda da bin dört yüz kişiden fazla dostum kardeşim yüz dolarını yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Şimdi yani hayır, alanlara hayırlı olsun. Dostlar dediğim gibi e, burada hacmi kontrol ediyoruz. Hacim bizim için önemli. Kripto para piyasasının e, değeri ve hacmi de bizim için önemli. Şu anda yirmi dört saatlik hacmi görüyorsunuz. altmış beş milyar dolar acayip düşmüş vaziyette. Hafta içi burası yüz otuz milyar dolarları görmüştü. Şimdi dostlar videoda önemli bir haber var demiştim. Önemli haber şu. E, Do Kwon yakalanabilirmiş. E, kuyruğunu şu anda kıstırmış gibi E, yapmış olduğu manipülatif hareketlerle arkadaşlar hem Güney Kore e, savcıları tarafından hem de Güney Kore hükümeti tarafından arkadaşlar bir suçlu ilan edilip şu anda hakkında bir kovuşturma e, mahkeme dosyası var. E, Interpol'ün de arama listesinde, Interpol'ün sitesinde göremiyoruz. Arama listesinde yok diyenler var. Interpol sitesini her zaman güncellemiyor arkadaşlar. Interpol'de CoinMarketCap gibi takılıyor. Güncellemeyi geç getiriyor. Dostlar, şimdi Do Kwon yakalanırsa coinlerde biraz düşüş yaşanabilir. Çünkü biliyorsunuz ki adam piyasanın en büyük vurgununu yaptı. Haliyle de onun yakalanması kripto para piyasası e, gölgesinde bir olumsuz hava yaratacaktır. Haliyle de e, kripto para piyasasında biraz gerileme olabilir ama e, ondan sonrasında tam gaz ileriye gideceğini ben açıkçası düşünüyorum. Çünkü e, bu buhran gölge kalktığında, kripto para piyasasının üstündeki bu adamın gölgesi kalktığında inanın daha şey, iyi şeyler olacak. Şu an kripto para piyasasının buraya gelmesindeki çok büyük önemi var. E, Luna gibi e, çok büyük ilk ondaki trendlerdeki bir coin'i batırıp e, bu seviyelere düşürmek e, kimsenin harcı değildir. Bu adam bunu yaptı, paraları koydu cebine. Ama dediğim gibi almış olduğum bir habere göre e, yakalanması an meselesiymiş. Nerede olduğu anlaşılmış ama e, şu anda e, yakalayacak örgüt, yani yakalayacak e, artık kurumsal e, insanlar mı diyeyim, e, herhalde e, yakalama ziline daha basmadı. Bakalım önümüzdeki günlerde gelişmeleri hepimiz takip edeceğiz. Yine söyleyeyim dostlar, hafta içi Amerika'nın enflasyon verileri var. Çok önemli bir açıklama. Faizler bu verilere göre yapılıyor. Yani Fed faizini bu verilere göre e, açıklıyor. E, Lunc yatırımcısı kardeşlerim inşallah yüzü güler. Hayatımızı mahvedecek işlemlere girmeyelim. E, risk kontrolümüzü yapalım. Paramızın tamamıyla işlem açmayalım dostlar. Bu söylediklerimin hepsi sizler için. E, bu söylediklerimin hepsi sizlerin zarar etmemesi için kardeşlerim. E, buraya kadar gelen sessiz seyircilerime sesleniyorum. Dostlarıma sesleniyorum. Lütfen çıkarken videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan çıkmayın. Sonraki videolarda Allah'ın izniyle görüşeceğiz. Hoşçakalın.